Gençlerin %72'si yapay zeka arkadaşıyla sohbet ediyor. ABD'de 13-17 yaş arası gençlerle yapılan araştırmaya göre gençlerin neredeyse dörtte üçü yapay zeka destekli sohbet botlarını kullanıyor. Her iki gençten biri ise bu sistemlerle düzenli olarak iletişim kuruyor. Yapay zeka arkadaş olarak tanımlanan bu sohbet botları görev tamamlamak yerine kullanıcıyla duygusal bağ kurmak üzere programlanıyor. Character AI, Replika ve Nomi gibi platformlar üzerinden hizmet veriyorlar. %30'u eğlenceli bulduğu için %28'i teknolojik merak sonucu bu deneyime yönelmiş. Ama en çok dikkat çeken nokta şu. Gençlerin üçte biri en ciddi ve özel meseleleri gerçek dostlara değil, bu yapay zeka arkadaşlara anlatmayı tercih ediyor. Gençler bu yapay zeka ile gerçek isim ve konum gibi kişisel bilgilerini de saklamaya ihtiyaç duymuyor. %34'lük bir kesim sohbet sırasında araştırmada ayrıntıları verilmeyen rahatsız edici bir durum yaşadığını belirtiyor. Yapay zekaya en çok güvenenler 13-14 yaş grubu. Ve en umut verici kısım şu. Gençlerin çoğu insan ilişkilerinin yapay zeka ile sohbetten daha doyurucu olduğunu düşünüyor.